Son dönemdeki haber akışına baktığımızda tarifeler konusu zaten sıklıkla konuşuluyor, değerlendiriliyor. Ve en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de doğal olarak otomotiv sektörü. Ee, buradaki belirsizlikleri nasıl e, değerlendiriyorsunuz? Buradaki dinamikleri nasıl değerlendirmek gerekir? Bir de Çin markalarının rekabeti daha da arttırdığını zaten biliyoruz. Avrupa'da da böyle bu durum. Bunun yansımalarını nasıl görüyorsunuz?
Evet. Yani tarifelerdeki belirsizlikler devam ediyor. Orada tam olarak bir belirsizlik kalktı diyemeyiz. Ee, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün otomotiv ithalatına koymuş olduğu yüzde yirmi beşlik vergi tabii Avrupalı üreticileri ve diğer dünyadaki diğer üreticileri de olumsuz yönde etkileyecektir.
Hı
Bunun getirdiği tabii bizim açımızdan şöyle bir risk var. Bizim en büyük pazarımız tabii Avrupa.
hı.
Ee, Avrupalı üreticiler ya da Çinli üreticiler Amerika'ya yapamadıkları ihracatı ya da satışı Avrupa Birliği ya da Türkiye'de de yapabilirler.
Hı hı.
Ondan dolayı da rekabeti artırabilir önümüzdeki dönemde. Şu an için bunun emarelerini pek görmüyoruz. Ancak böyle bir risk var. Buradan bizim açımızdan belki hani Çinli de bağlayacak olursak, Çinli üreticilerde de tabii onların da pazar paylarında hem Türkiye'de hem de yurt dışında, özellikle Avrupa'da bir artış var. Bu artışla birlikte tabii bizim ihracat performansımız da bu olumsuz etkileyebilir. Ancak Çinlilerin daha çok binek araçta etkin olduğunu göz önünde bulundurursak bize etkisi muhtemelen daha nispeten daha az olur gibi duruyor. Şu an için rekabette de aynı şekilde hani bizim ticari araç daha çok ihracatçısı olmamız bir avantajı var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi toplamda yine de bizim açımızdan e, olumsuz olabilecek bir şey, e, risk.
Anladım.